Herkese merhaba arkadaşlar. Buradan Belçika'daki Zekeriya abime selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Ee, evet. Paça'ya güzel bir et ziyafeti. Bir de ona mama aldık. Sonra diğer mamalardan, yaş mamalardan almıştık. Biraz yedirdik Paça'ya. Şimdi Zeyna'yı da ısmarladı. Buradan teşekkür ediyorum. Büyük bir incelik Zeyna'ya da ısmarlaması. Paça'nın payını veriyoruz. Bol et. Altında da isterse makarnası, o kadar yiyebileceğini sanmıyorum. O konuda şampiyon Zalo. Zekeriya abimiz e, Azat Yıldız yavruları arası, arası gönderdiğim, Belçika'ya gönderdiğim abim. Değerli, çok kıymetli bir abimdir. Çok teşekkür ediyorum. E, şu an Zeyno yok. Zeyno'yu da bulacağız. Zeyno'nun tası da var. Bir Zeyno'ya baktım, bulamadım. Paça sen boğuştun mu oğlum, ne oldu? Yüzü, Paça'nın yüzü şişmiş arkadaşlar. Allah Allah. Bir şey mi ısırdı, bir şeyle mi boğuştu? Bakın dikkat edin, şişmiş. Evet, paçam güzelce karnını doyursun. Bakalım Zeyno nerede? Zeyno'nun payını da vereceğiz. Dur paça gel. Gel bakalım. Gel sen. Heh, şurada ya gel. Sinek var gel. Heh, paşam benim. Paşam benim. Karnını doyur güzelce. Oh. Bunlar e, Zekeriya abiden sana, tamam mı? Seni çok sever. Paçanın bir de sevdiği mama var. Bazen geliyor, ondan da yediriyorum. Onu da almıştık o zaman. Zeyno nere? Orada mı anne? Çatıya mı götürelim? Tamam. Paça yemesi, yemeğini bitirsin. Allah Allah. Paçanın yüzü şişmiş ya. Aa, paça boğuşmuş gibi sanki. Boğuşmuş mu? Arı mı ısırmış? Şişmiş. Paça o kadar da naz yapma canım sen de, sinek. Daha gölge bir yer. Gel. Sinekler gölgeye gelmiyor fazla. Heh. Gel bakalım paşam benim. Sinekler baş belası. Aa, Zeyna geldi. Hemen Zeyna, Zeyna Hanım. Gel bakalım. Zeyna gel. Al kızım gel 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 gel. Al bunlar da senin fıstık. Hadi ye. Aferin kızıma Zeyna. Dikkat ettiniz mi? Bakıyor hani yesem mi yemesem mi diye. Gördü tabii. <laughs> Aferin benim fındığıma. Zekeriya abi kesene bereket, Allah birini bin etsin. Çok teşekkür ederiz. Özellikle Zeyna'ya ısmarlaman benim eminim izleyicilerimizi çok mutlu edecektir.
Aferin benim fındığıma, ye bakalım. Bakalım paça ne yaptı? Hadi kızım benim. Oh paça. Çok beğendi, çok. Çok beğendi. Nereye, nereye? Dur, dur, dur. Hepsini ye. Hepsini ye. Kalanları yavrulara vereceğim. Allah Allah, paça şişmiş ya yüzü. Dur bakayım bir paça gel. Bir dakika gel bakayım, senin yüzüne ne oldu? Bu boğuşma değil ya. Aa, boğuşmuş. Hayda, paça kimle boğuştun? Boğuşmuş arkadaşlar. Yüzünden tutmuş hatta, neyle boğuşmuşsa. Vay paça vay, bizden gizli icraatler yapıyorsun demek ki. Ye oğlum ye. Hepsini bitir, içeri koyacağım. Sinekler sizi rahatsız ediyor biliyorum. İçeride Zalo var. Yemek görünce canavara dönüşüyor. Gelir sana hır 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 yapar. Dur. Tamam, onu yavrulara vereceğiz. Kalanları yavrulara. Hepsini yiyecek Zalo. Şey, paça. Hepsini yiyecek. Aferin Zeynoş. Hadi bakalım. Aferin kızım. Beğendin mi? Çok güzel değil mi? Oh. Allah Allah, paçanın yüzüne bakın ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol dede.
Anne nerede?
Burada.
Baban?
Uykuda.
Uyuyor.
Şekerleme, evet. Hadi bakalım hepsini yiyin. Hepsini yerseniz aa Zao gel. <laughs> Zao şimdi kapıyı bacayı kırıp çıkacak. Zao, sen zamanında çok büyük etler götürdün. Mehmet Sümbül abi sana nereden baksan bir dana yedirmiştir Zao. Canavara döndü Zao gene. Çok sinekten şey yapıyor. Neyse. Yesin, hemen şey yapacağım. İçeri koyacağım. İçerisi çok güzel. Sinek minek yok. Hadi kızım benim. Aferin Zeynoş'uma. Paçam aferin. Hepsini ye. Hepsini ye paça. Sinekler için arkadaşlar yani mazot tamam, mazot şey yapalım da yani ne, ne kadar mazot dökmemiz lazım ya da bir litre mazota beş litre su karıştırıp serpelim mi? Yani mazot da var ekstra, benim ayrı içeride bidonda mazotum var. Yani nereye, nereye kadar dökebilirim? Yani buralara dökeyim, oraya dökeyim, götüreyim çiftliğe dökeyim. Başka ne alternatif var bilmiyorum.
Gel paça içeri geç. Geç hadi gel içeri. Gel içeri. Gel gel. Oo, yediniz mi hepsini? Gel hadi bir de sizi serine götüreyim. Onun yavrulara vermeyeyim, ağızları değmesin. Onu Zalo'ya vereyim, Zalo'ya. Hadi gel gel içeri Azap dur. Zeyna gel kızım. Zeyna. Ye tamam ye. Tamam kızım ye. İçeri mi yiyeceksin? Gel. Gel içeri. Hay. Zalo. Aklını kaybetti Zalo. La dur Zalo. Ya Zalo. Dur biraz Zalo'ya kaldıysa vereyim. Normalde bu yemek konusunda sen yoktun. Azap Paşa. Zalo'ya vereyim tamam mı? Bak aklı kaybetti. Gel Zalo. Ye bitir hadi. Onlar da senin Zaloşki. Zeyna gel. Gel Zeyna. Gel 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 kızım. Oh tamamdır. Nasıl? Ha, içeride havalar? Değil mi? Bir tane bile sinek yok. Zalo gene döndü dolaştı, kaptı. Ada makarnası, eti biraz. İçerisi çok iyi. Şampiyonlar Ligi gibi. Şu anda burada hayvanlar tipini yediğim paçam benim. Burada hayvanlar çok rahatlar. Bak gene birkaç tane sinek var ama rahatlar yani. Dışarısı gibi değil. Sinekler çok rahatsız ediyor hayvanları. Evet. Oşki de götürüyor. Makarnayı biraz fazla yapmıştık. E, etin suyundan da o makarnaya döktük. Onu da yavrularımıza götürelim.
Küçük aslanlar.
Bunlar da size. Gel bakalım. Ah kafamı burada uzun boylu olmanın işte böyle kafayı vuruyorum, deli oluyorum bazen. Dur bakayım, dur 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 dur. Şunu bir dökelim. Şimdi bir elde kamera, bir elde tas. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bu, bu da bak, hadi bak. Hoppa, et sulara muslara. Hadi bakalım aslanlar. Küçük aslanlarım benim. Boğazlılar maşallah. Oo. Kanasla Bixi çok boğuşuyor. Bixi sert. Kanasını da tepesi attın mı kimseye affı yok. Oh, görüyor musunuz et sularını? Yarasın yarasın, aslan beslediğimiz doğrudur. Heh, çok güzel dişi ya. Arkadaşlar. Kuyruk muyruk da şahane. Dün elim bir şey mi ısırdı? Ne oldu? Elim şişti. Biraz kaşındı, böyle kaşıdım. Şimdi elim şişti.
Dur bakalım şöyle düze getirelim. Hepsi eşit yesin ha. Heh. Aa, Bixi. Tam bir azatto. Tam bir azatto. Of ne güzel doydular. Suyunuz var mı suyunuz? Bu, bu dönem bayağı şey geçecek. Yavrularımız doğuyor. Ama disiplinli bir şekilde inşallah. Oo. Eyvah eyvah Bixi. Bixi seni göndermekle doğru yaptık. Baban yetiyor zaten bize oğlum. Fındıkım tamam yedin sen. Karnını doyurdun tamam mı? Pıştık bak karnın şişmiş. Oo bunlar ne böyle? Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Oğlum siz ne ayaksınız lan? He, daha bu yaşta. E oğlum siz ne ayaksınız lan? Diyorum ya bak bakın bazen Bixi kanası bazen de kanas Bixi'yi bastırıyor. Evet bayağı yediler. Çok güzel dişi maşallah ya. Uf, ağza kafaya tipe bakın ya. Tamam tamam güzel. Onlar da oraya yatıyorlar. Oranın altına yatıyorlar sinekten kaçmak için. Aşek seni. <laughs> Toşun toşun. Lan sen ne eşek bir adamsın lan sen. He? Sen ne eşek bir adamsın Bixi. Kanas gel. Boğuşmayın oğlum. Siz kardeşsiniz kardeş. Kardeş, kardeşle boğuşur mu? Tamam mı? Yediniz mi? Suyunuz var mı? Bakayım dur. Tamam dur sizin suyunuzu da getireyim. Aşkla yapmak kadar güzel bir şey yoktur. Ve siz yorulmazsınız bile o kadar. Sevgiyle yaptığınız zaman bir sevmediğiniz işi yani Allah kimsenin başına vermesin. Bazı, bazı arkadaşlarımız var yani sevmediği işi yapmak zorunda kalıyorlar. Ben de bir dönem öyle şey yaptım. İnanın yani bir tornavidayı alıp şuradan şuraya götürmek bile zorunuza gider. Gel çamuru temizleyelim dur bakalım. Yalnız serin serin için. Dur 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 dur. Onu içmeyin. Onu değil onu değil. Onu. Dur devirme devirme devirme. Heh, gel gel gel. Gel suyunuzu için bakalım. Heh. Ondan sonra iyi uykular tamam mı? Uyuyun büyüyün. Yemeğinizi yiyin suyunuzu için. Tamam mı? Yaramazlık yapmayın. Heh. Tamam. Bakın şu dişiye ya maşallah. kırk bir kere maşallah. Kanas yalnız çok güzel kuyruk saracak.
Aa, ikisi de çok sallı olacak arkadaşlar. Yani şey olmayacak, küt bir köpek olmayacak. Sal, büyük dede, dedeye çekmiş olabilir. İkisi de aynı şekilde sallı olacak. Evet, ondan sonra uykular başlasın bakalım. Ah, benim efsane dişim. Sen çok efsane olacaksın. Çok efsane dişi olacaksın. Sen şimdiden böylesen. Ve erkeklerden büyüksün ya. Tamam tamam, karnınızı doydunuz. Fazla yemek yok. Fazla yemek yok. Az az yiyeceksiniz. Çok çok yiyeceksiniz. Hadi bakalım geçin uykuya. Abicim kesene bereket. Allah birini bin etsin. Rabbim sana bol kazançlar versin. Sen çok değerli bir insansın. Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır abi kardeşimiz arası verdiğimden itibaren devam ediyor. Aslan zal paçam, senin yüzün büyük ihtimal sen boğuştun oğlum. Sen acaba düşünüyorum paça bizden mi çekiniyor? Ben hani bazen kızıyorum ya boğuştukları zaman. Acaba paça böyle dağda mağda gidiyor, köpeklerle mi atışıyor, boğuşuyor? Çünkü videolarda dikkat edin. Ha paça dediğim zaman paça o anda bana bakıyor böyle. Sonra gidiyor. Paçam kendi kendine geçsin, tamam mı? Antibiyotik vurmayalım. Bakayım. Aa tamam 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 vurayım ben, tamam. Nazlı yüzü şişmiş. Arı, arı değil bu, yok. Köpek ısırmış. Yüzü boğuşmuş, bakın buraları görüyor musunuz? Kimle yaptın bu işi sen? Ne küçük azapla yapmayasın paça. Tamam antibiyotik vurayım sana bir ufak bir şey. Zavum. Yedin oğlum sen de işte. Bak azapa bile vermedim. Sana verdim zavum. Tamam paşam benim. Oh ne güzel zav bura. Vallahi işi biliyorsunuz zav. Geliyorsunuz burada yatıyorsunuz. Aslan zav. Aynısı bu çiftlikte de geçerli. O arka taraf aynı o şekilde serin arkadaşlar. Azap dışarı çok sıcak. Dışarı bence çıkma. Tamam bak, hatta bak burnumdan aşağı bir ter akıyor. Sıcak. Neyse burada keyfine bak. Size bir PlayStation falan alalım da burada oynayın. Zav. Ne? Zeynoş'um. Aferin benim fındığıma. Yedin mi, karnını doyurdun mu? Bu ne fındığım Zeynoş'um. Sen çok şanslısın Zeyno, böyle bir yere geldiğin için işte. Allah'ın işi bak. Zeyno Hanım, Zeyno Hanım geçmişinde çok sıkıntı yaşamış bir köpek. Çok ürkekti, çok korkaktı. Sevdiğiniz zaman bile ağlıyordu. Ama artık Zeynoş'umu toparladık. Zor oldu ama toparladık. Azap paşam. Herkese iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Elimden geldikçe videoları çoğaltacağım. Günde üç video atabileceğim duruma getireceğim. Aslan azapım benim. Tosun paşam benim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Abonelerimiz hızla devam ediyor. Çok teşekkür ederim herkese. Zekeriya abime kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Hepinize iyi günler.